Yolun sonuna geldik. Gidecek hiçbir yer kalmadı portal dışında.
Ne yapacağız peki abi?
Vallahi bence bu portaldan geçeceğiz. Başka çaremiz kalmadı.
Ya da aşağı atlayacağız. Sizce ne yapacağız arkadaşlar? Yorumlara yazın hızlıca. Vallahi var ya, aşağı düşsem uçurum. E, yukarı çıkamıyoruz. Portal var. İkinizi mi öldürsem acaba?
Hayır hayır hayır.
Sen bizi niye öldürüyorsun?
Ee, tek çaremiz portaldan geçeceğiz. Ya öleceğiz ya da abi doğru bir yere gideceğiz.
Anladım Sakar. Arkadaşlar bu arada hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisiniz doktor ailesi. Vallahi biz şu an çok zor bir yere geldik. Burada ne yapacağımızı biz de bilemiyoruz. Umarım portaldan geçince ölmeyiz. Hakkınızı helal edin. Videoyu da beğenin.
Hadi o zaman abiler önden.
Yok.
Yok önden. Tamam lan, önden ben gideceğim. Çekil bakayım fakir.
Çık fakir çık.
Geliyorum.
Aha geç bakayım.
Hop. üç, iki, bir. Allah.
Koş fakir.
Lan.
Bak ben de geldim. Aha.
Ana, portalı nereye yapmışlar? Neredeyiz lan biz? Aa, Mahmut buldum şansa. Selamünaleyküm Mahmut.
Ana siz kimsiniz la?
Vallahi biz de bilmiyoruz kim olduğumuzu. Asıl sen kimsin? Biz neredeyiz?
Ana siz valla adalara geldiniz.
Adalara mı gel? Adalar?
Ana valla küp adaları.
Kaçma lan, dur dur dur, kaçma ya. Ana, kimse bizle konuşmak da istemiyor.
Aha.
Sakar fakir.
Aa yanında bir tane daha var. Elmas var burada.
Ona O nasıl, o nasıl ada lan?
Elmas.
Bir dakika.
Bir dakika, adanın üstünde birisi var. Göz ne o?
Bu ne lan?
Bunlar ne? Hii! Onlar ne lan öyle havada dönüyor?
Ana.
Gözler.
Gözleri yok.
Allah. Ağaç mı ağaç da. Oy, ağaca bakın fakir, Sakar şuraya bakın.
Oha. Aa burada da bir şey var.
Kaç metre lan bu?
Bilmiyorum valla. Sanırım arkadaşlar dünyanın en büyük kare yerine geldik.
Aha buraya gelin.
Öyle gözüküyor diyecektim.
Buraya gelin.
Aha, burada bir yer var.
Buraya gel. Buraya gel. Burada bir şey var.
Burası neresi lan?
Bak. Bak bak bak.
Dur geldim geldim. Bir çekil bakayım.
Ana köye geldik.
Anam, bloğun içinde köy mü yapmışlar?
Yeraltı köyü.
Vallahi billahi. Aha. Ulan fakir, hemen buldum bir şeyler kendine. Peki Mahmutlar ne yapıyor burada?
Hop. Hop.
Ana.
Abi kaç canım oldu biliyor musun?
Aha.
Ne var lan?
Bomboş bunlar.
Ölmüyor.
Fakir.
elli canım var. elli.
Başlayacağım şimdi elli canına, bana bak. Çabuk etraftan eşya falan toplayın. Kendimizi savunmamız lazım.
Abi bir tane buğday kalmış lan burada.
Ana, sandıkları da boş. Bunlar ölmek üzere galiba. Fakir köylü bunlar.
Ana ben çok yavaş yürüyorum.
Bir tane buğday.
Aha. Lan Sakar, fakir, gelin bakayım buraya bir. Çıkar şunu fakir ya, hiçbir şey anlamıyorum. Bana bakın. Şu arkada bir tane köylü var. Gözleri kıpkırmızı, gördünüz mü onu?
Vampire benziyor.
Aha gördüm. Gördüm.
Bak bak bak, şurada şurada şurada. Bu vampir olmasın?
Abi vallahi abi.
Öldürelim mi?
Bilmiyorum ki valla. Ya da neyse, biz eşya toplamaya bakalım. Hadi kılıç mılıç yapalım.
Burada bir şey var mı? Ha yok.
Of, köyden ne alabiliriz ki? Şunları kıracağım. Köylüler kusura bakmayın valla.
Gel gel yukarıda evler vardı. Evlerin içine bakalım.
Gerçi doğru, yukarıda şey vardı.
Ben baktım bomboştu.
Ağaç vardı.
Bomboştu baktım ben.
Gidip oraya bakalım bir de. Hop şuradan. Ulan beni bekleyin ya. Tek başınıza çıkıyorsunuz ha.
Sen çık önden sen.
Tamam, şuradaki ağaçtan biraz odun toplayalım. Kendimize en azından kılıç falan yapalım değil mi fakir?
Daha sonra abi şu evlerin içine İçine girelim.
İyi. Ben crafting table yapıyorum.
Tamam, üç tane odunum oldu. Bunları şöyle döndüştürelim. on iki tane odunumuz oldu. Şuradan çubuk. Tamam, bir tane kazma yapalım. Taştan eşya yapalım en kötü. Şuradaki evi kıracağım.
Tamam.
Bunu da kırdım. Bir tane de kılıç için ya, hatta balta için yapayım. Kılıç yapmayacağım.
Buradan kurtulamazsak ne yapacağız?
Bilmiyorum Sakar. O zaman ona bakarız. Yalnız şuradaki adada var ya. Baksana ağaçlardan madenler düşüyor galiba.
Abi orada deli deli yaratıklar var.
Madenler mi düşüyor?
Ben oraya gitmek istemiyorum.
Tamam, şimdi bir çubuk daha yapalım. Dur fakir Sakar, dur, halledeceğiz. Tamamdır. Aletlerimiz hazır arkadaşlar. Bunları da atayım şöyle. Hadi bakayım fakir, gidiyoruz.
Dur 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 benim daha hazır değil.
Bir dakika şuradaki eve bakacağım.
Aa, oraya yol çekmek için oduna da ihtiyacımız var.
Ben yaptım.
O zaman odun kırmaya devam.
Ben yaptım taş balta.
Tamam, ben biraz odun kırıyorum. Fakir bana biraz yardım et. Bunların hepsini slab'e çevireceğiz.
Ben de kırıyorum. Tamam.
Slab'lerle daha çok blok hakkımız olur. O zaman daha hızlı gideriz.
Ya altımı kırmayın ya.
Tamamdır. on üç tane topladık arkadaşlar. Bu da elli iki tane yaptı. Bunları da slab yapalım şöyle. Tamamdır. altmış dört tane oldu. Bu bize yeter, de artar bile.
Abi bende ne kadar oldu biliyor musun?
Oha! Abi ne buldum ne buldum, gel gel.
Ne buldun lan Sakar? O zaman şöyle yapalım. Fakir, al sen şunu.
Heh, ben yol yapayım.
Yol çek, ben Sakar'ın dediği şeye bakayım. Ana bunları da almadı, neyse.
Bak ne buldum.
Ne buldun lan?
Bak.
O neymiş bu? Ana! Lan bu benim en sevdiğim baltadan. Oha.
O ne lan öyle?
Bu, bir dakika, bu bunu tekte kırar mı acaba?
Dene bakalım.
Vallahi deneyeceğim arkadaşlar. İnşallah bir şey olmaz. Hadi bakayım. Hii, kırdı lan fakir Sakar. Anam.
Bayağı odunumuz oldu lan.
Bu odun bize var ya ömür boyu yeter. Hadi gidelim buradan.
Tamam hadi bakalım gidelim arkadaşlar.
Bunu da atalım artık. İhtiyacımız yok. Kocaman ağacı devirdim arkadaşlar. Şuna bakın.
Allah yardım edin.
Lan fakire saldırıyorlar.
Gözler.
Hii, tek gözlü canavar orada. Ulan öldürebilir miyim ki? Öldürürüm tabii ki. Gel lan buraya. Tek gözlü mek gözlü. Fark etmez. Bay doktor affetmez. Öl la. Öl la. Ölmüyor Sakar bu. Öldüreceğim.
Ölmüyor ölmüyor.
Aha öldü valla.
Öldü.
Ha, burada da var. Sen de gel bakayım. Fakire çabuk silah milah ver. O da gelsin.
Fakir silah getir. Bende de kılıç var abi ya.
Tamam, bunu da öldürdük. Çok güzel arkadaşlar. Hepsinin işini bitirdik. Gel bakayım buraya. Bir tane de şöyle. Hop. Ölsene be. Havada dönüyor. Aha bu da öldü. Şunu da öldür Sakar. Bitecek hadi. İşte bu. Combo yaptık Sakar'la. Hoba işte böyle.
Geldim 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 geldim.
<laughs>
Ben geldim.
Bunu öldü, bunu öldü, bunu öldü.
Bunda ne var? Aha demir kazma buldum. Geldim geldim geldim. Hop. Hop. İşte bu.
Tamam.
Yardım edin bana.
Bunun da ruhunu alalım.
Bana yardım edin. Yardım etsenize.
Nerede bu fakir ya? Sesi var, kendisi yok.
Burada sandıklar var.
Aha bu da bunu öldürmüş. Aferin lan fakir.
Sandıklar var.
Oo elmas falan var. Bunları ben alayım. Hemen elmas kazma yapacağım. Yalnız Allah, bunları kırsak zenginiz lan.
Allah ben biliyorum.
Evet, elmas kazma yapsana abiş.
Tamam şöyle yapacağım hemen. Şu demiri fakire vereyim. Al bakayım fakir bunu.
Hop elmasları
Bunları çevirelim. Şöyle yapalım. Fakir bu kazmayı al, gel buraya.
Yok yok elmas kazma yaptım kendime.
Oha, gerçi fakirin de ihtiyacı kalmadı. Şöyle hemen bir kazma yapalım. Allah, her yeri kırasım var. Nereye kırsam ki? Dur ya bekle. Şöyle güzel elmaslı bol bir yer kıracağım. Burası değil.
Abi direkt ağaçları kırsana.
Lan, aa, burada bir tane delik var. Gelin gelin. Vallahi burada buldum. <gasps> Lan madenciler var burada. Allah fakir. Tabii öldüreceğiz.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Fakir hala elmas kırıyor. Bırak şunu fakir.
Kendimize zırh yapalım zırh zırh.
Gelin gelin gelin.
Gelin lan buraya. Madencilere bakın siz. Burası artık bizim dostum. Hadi bakayım. Hop. Aha bunu öldürdüm. Ömürcek. Gel bakayım ömürcek. Örümcek olduğunu biliyorum bu arada arkadaşlar. Ömürcek demeyi daha çok seviyorum. Ölsene la. Aha ölmüyor.
Geldim.
Sen bunu öldür Sakar. Şuna bak, hemen zırh yapmış kendine. Ben de biraz elmas kırayım. <laughs> Şöyle kır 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 kır.
Yardım et yardım.
Ya sen öldürürsün, zırhın da var zaten.
Geber lan geber lan.
Abi zırh yaptım ikimize. Neredesin?
Aha bir tane daha madenci. Fakir gel, şunlar haddini bildir ya.
Abi örümcekler var ya. Ölmüyorlar.
Harbiden ölmüyorlar.
Siz nereden indiniz oraya?
Bir silahımız olsa iyi olurdu.
He?
Şöyle.
Fakir silah getir.
Vallahi ben aşağı doğru gideceğim arkadaşlar.
Ben geldim.
<gasps> Daha fazla var.
Silahım yok şu an. Abi sana zırh getirdim.
Tamam, şu zırhları ver bakayım bana.
Ah.
Şu, tam şu madencileri döv şimdi. Bir de şu örümcekleri döv. Burada yaşıyorlar galiba.
Allah kazmayı.
Ölün lan.
Silah buldum.
Abi kazmamı aldın, kazmamı aldın, kazmamı var.
Hii, öleceğim. Öleceğim lan dur. Allah ne vuruyorlar. Tamam. Al bakayım kazmanı.
Sen de şu ayakkabıyı al.
Tamam, şu örümceği önce bir öldüreyim izin verirsen.
Arkanda ayakkabı var, ayakkabıyı giy.
Sakar silah bulmuş. Aferin lan Keltoş sana.
Geberin lan.
Çok güzel. Vur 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 vur. Şuna da vur. Öldür şu madenciyi. İşte bu. Burası artık bizim arkadaşlar. Şuraya bakın. <gasps> Lan.
Siz ölün lan.
Sakin ol, beni öldüreceksin. Hop.
Öldürün onları abicim.
Hop.
Öl lan.
Aha vallahi bitiyor. Tamamdır. Buranın hepsini hallettik arkadaşlar. Bakın şuraya. Burası artık bizim oldu.
Bunu al.
Ver bakayım. Silah lazım ya gerçekten. Tamam, sekiz tane de şarjör var. Bu bize yeter baya. Allah.
Ben yan odaya yol yapacağım.
Fakir rüyada gibisin değil mi?
Evet, yan odaya yol yapacağım.
Yan odaya yol mu yapacaksın?
Ee?
Oho, fakir ilk defa bunları kırmıyor. Niye acaba?
Abi fakir ilk defa zengin oldu.
Çünkü
Aa.
çok param var, ihtiyacım yok ki.
Sakar bir şey diyeceğim. Biz bunlarla ne uğraşıyoruz? Ağaçlarını kıralım.
Hoş ya.
Koş koş, boşa duruyoruz burada gerçekten. <laughs> Nasıl benim yüzümden?
Senin yüzünden.
Şu odunları da çevireyim. Oy, bir sürü odunum oldu. Bunlarla bir sürü yol çekeriz. Şöyle hop altımıza koyalım. Hop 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 hop. Çıktım çıktım çıktım. İşte bu. Şuradaki elması sen kır, ben de buradakini kırayım. Fakir nerede? Yol çekiyordu en sona. Şöyle hop.
Fakir yol çekmiş karşıya gitmiş.
Şunu da kıralım. Ka- ne karşıya mı gitmiş? Neyse bu kadar yeter arkadaşlar. altmış tane olmuş.
Ana!
Hadi gidelim.
Abi yardım edin.
Bu çocuk bizden habersiz nereye gitti ya?
Gel lan buraya.
Aha.
Gel lan buraya. Gel lan.
Hii! O ne lan öyle? Fakir uzak dur ondan.
Gel lan.
O ne lan?
Öldüreceğim onu, öldüreceğim, rahat olun.
Allah. Gel buraya, gel buraya, çekilin. Aha vallahi geldim. Oğlum burası neresi lan? Gel bakayım buraya. Enderman falan fark etmez. Aha bunu öldürdüm valla. Bunlar nasıl enderman Sakar?
Abi bunlar cehennem ejderhasına Bu ne ya?
Tamam tamam, işini bitirdim.
Abi kanat sesi nereden geliyor?
Bilmiyorum da vallahi burada çok büyük bir şey var gibi.
Ne oluyor lan?
Hop. Bunu da öldürdüm. Sen de öl dostum. Ne ölmez şeymişsin be. İşte bu. Şu sandığa bakalım. <gasps> Oha, Ender incisi buldum. Bununla karşı adaya geçeriz çok kolayca.
Aa, burada bir delik var. Burada bir delik var.
Aha. Allah. Sakar dikkatli ol.
Kılıca bak.
Tiplere bak. Gelin lan buraya. Aha bunu öldüreceğim. Öl be, ne ölmez şeysin. Aha bunu da öldürdüm. Vurun şunlara. Allah.
Haha, ben aldım.
Buradan aşağı ineceğiz galiba. Sakar yardım edin bana. Tamam. Vur şuna, vur şuna, vur şuna. İşte bu, bu da öldü. Lan <gasps> bu ne? Alev ejderhası. Fakir Sakar.
Dur şunları öldürün. Küçükleri öldürün.
Geliyorum geliyorum.
Küçükleri.
Tamam öldüreceğim. Allah. Oğlum bu ne lan böyle? Aha bu da öldü.
Oy bana vuruyor.
Öl öl öl. Aha bu. Tamam fakir. Şunu da öldürelim. Fakiri kurtaralım. Tamam. Aha. Ejderha öldü.
Aa, ejderha öldü.
Öldü. Vallahi öldü.
Oh be.
Bunlar ne? Ne çıktı öyle? Aha. Oy, Ender zırhı çıktı bana.
Ana ben giyeceğim.
Yo niye vereceğim? Baksanıza arkadaşlar ne kadar güzel oldu. Bu ne? Ender çantası. Bu da sana mı çıktı?
Evet.
E, ejderhanın kafası yok mu? Kafalı.
Fakir de kılıcını aldı herhalde. O nasıl kılıç öyle fakir?
Ee?
Taksana ejderhanı.
Kafasını taksana.
Kafasını mı? Hani ben... Aha bendeymiş. Oo şimdi tam bir ejderha oldum.
Uç bakayım.
<laughs> Uçamıyorum ya, ne uçması?
Uç bakayım. Uçarsın ya.
Ya ben uçamam, öyle bir şey yok. Alın siz uçun o zaman.
Ver ya, ben uçarım.
Allah Allah, uçma peşindeler. Nasıl uçacaksa.
Hemen uçayım.
Aha, lan havada uçuyor. Oha.
Fakir abi sussun be.
Hayır ben uçacağım.
Ulan fakir, elimdeki eşyayı da aldın, neyse. Buradan çıkalım artık.
Aha burada devam ediyor. Buradan devam ediyor. Buradan devam ediyor.
Devam mı ediyor?
Evet.
Oha, bir ejderha da öldüremeyiz. Oha. Ölün lan. Gelin buraya, gelin buraya. Aha aşağı doğru gidiyor. Beni bırakın.
Kırarım seni.
He bu kadardı.
E hiçbir şey yok burada. Bu öldü.
He.
Bu da öldü. Hadi gidelim.
Abi zırhı vereyim mi sana?
Yok yok sen kullan. Ben şuradan şuraya bir hemen bir ender incisi atayım. İşte bu.
Oha bir dakika ben yan adaya uçabilirim ki.
<laughs> Buradan da çıkalım şöyle. Allah yoruldum ya. Ne bitmez yermiş burası böyle.
Abi bak ne yapacağım, bak ne yapacağım. Bak bana.
Nerede bu fakir? Neredesin?
Bak buradayım.
Aha.
Bak şimdi bak.
Oha bize yolu çok kolay çekiyor. Lan fakir dikkatli ol. O ne lan öyle?
Ne var ki?
Aa sen onları ver.
Onu. Allah ben gidiyorum.
Kaç tane ağaç adam var burada böyle. Selam dostum. Sakar saldırmaya geliyor galiba.
Abi vur.
Öldürdüm öldürdüm.
Aha.
Allah. Gel lan buraya.
Bu da öldü. Ben de öleceğim lan.
Sen de öl bakalım. Aha bunu da öldürdüm galiba.
Yumurta
Aa.
Hop buradan karşıya geçeceğim.
Abi.
Bunu da öldürün, şu büyüyü öldürün. Öl lan. Ne ölmez şeysin sen be. Arkadaşlar ölmüyor, şuna bakın. Mermim bitti. Vallahi mermim bitti.
Aşağı atalım, aşağı atalım, aşağı atalım.
Vur şuna, vur şuna.
Aa aşağı gidiyor. Aşağı at, aşağı at.
Aşağı atacağız. Allah. Vallahi aşağı gidiyor. Aşağı gidiyor. Aferin, devam edin. İşe yarıyor taktik. Gidiyor gidiyor gidiyor. <laughs> Sonsuzluğa gideceksin dostum. Hadi bakalım git artık.
Ha gitti.
Aha gitti. <laughs> Aferin lan size.
Hadi devam et, devam et abi, devam et.
Bunun şarjörü bittiğine göre atalım bu silahı.
Geri geldi, geri geldi.
Lan.
O geri geldi. Boş verin bunu, uğraşmayalım o zaman.
Aha öldü. Öldürdüm. Aa burada sandıklar var.
Şimdi şuradan bir yol yapalım. Hop. Şöyle karşıya geçelim.
Boş. E boş bu sandık.
Aa, bu sandık da boş harbiden.
E bu da boş.
Öldü.
Allah. Şimdi şunları alın bakalım. Sakar fakir.
Ben yol, ben yol yapayım size.
Al bunu. üç, iki, bir. Attım vallahi, gidiyor. Burası ne adası acaba?
E yol yapmıştım ben.
Oha.
Aa.
Bunlar ne la?
Ana.
Oha! Abi yukarıda sandık var bak şurada. Dur alayım sen onu.
<gasps> Şans bloğu ağacı. Oha.
Abi.
Ve sandıklar boş.
Ver bakayım. E bu sandık da boş. Oha.
E bu, bu da boş.
Bunlar ne la böyle güneş paneli gibi? Ana, güneş panelinden güç üretiyor.
Abi aşağıya sakın inmeyin. Şans adamlar var.
Şans adamı ne ya? Ne anlatıyorsun sen fakir?
İn o zaman.
İnelim bakalım bakalım neler varmış. Aha orada şans blokla.
Şans adamlar.
Aha. Şans adam mı? Bunlar ne lan? Allah, bunlar beni öldürür valla. Bir sürü var.
Dur ben silah bulmaya gidiyorum.
Dur dur, öldüreceğiz bunları. Fakir yardım et. Ejderha zırhın var o kadar. Gelin lan buraya.
Tamam vuruyorum vuruyorum.
Hepsini öldüreceğim. Gel bakalım dostum buraya. Köşeye sıkıştırdı. Aha bu gitti. Sen de gittin. Bu da öldü.
Aha bir tane şans bloğu açtım.
Ya benden habersiz açmayın bir şey. Ben de bekleyin.
Geldim ben şunları öldürüyorum.
Tamam, bunları da hallettik. Bu da öldü.
Aa, o da gitti.
Öldürdüm.
Tamam, şimdi sırada şans bloklarını açmak var. Şöyle yapalım. Önce bunu açalım.
Abi ben bunu açayım mı?
Balyoz gibi bir şey valla. Kullanmayacağım ama.
Bunu açayım mı? Bunu açayım mı?
Tamam, ilkini sen aç. Oha, kötü çıktı. <gasps> Öldür şunu.
Allah!
O da uçuyor fakir.
Tamam tamam öldürdüm.
Gel buraya.
Öl bakalım. Tamamdır, sıra bende arkadaşlar.
Öldürdüm.
Aha sandık çıktı. Oy, demir çıktı. Ama bunlar işimize yaramaz.
Bunun yayı düştü bak. Fakire vuracağım, iyi izle.
Oha.
Ya ne vuruyorsun ya?
Potion. Hero potion çıktı bana. İçelim şunu. Oha. Sakar bir sürü kalbim oldu.
Abi şunu da vursana. Al al.
Oha!
Al bunu al.
Ver bakayım.
Vur bize.
Aa, şans yayı bak. Bak bu. Oo, şans yayı değil bu. Yakıyor bu. Hop.
O vardı ya. Allah.
<laughs> Al al şunu. Şimdi başka şans blokları açalım.
Açayım mı ben bir tane?
Aha zombi geldi. Git bakalım zombi.
Bir tane açayım mı?
Aç aç, bir sürü yumurta falan çıktı. Bu neymiş? Oha bu ne lan böyle?
Ha. Allah! Öldürdüm.
Tamam, bir tane daha var. Allah, silahlı adam. Silahını alın bunun.
Öldürdüm.
Tamam, bir tane daha var. Blaze çıktı. Bunu da öldürün. Bu neymiş?
Öldürdüm.
<gasps> Çok kötü bir şey koydum.
Allah kahretmesin. Bu ölmez.
Allah, bunu nasıl öldüreceğiz?
Öldürürüz.
Arkadaşlar şuna bakın, bu bayağı güçlü bir şeye benziyor.
Aa, dur dur bana silah çıkmış. Dur.
Fakir öldür şunu silahla. Şuna bak kocaman.
Tamam tamam tamam.
Oha, o nasıl ses la öyle? <laughs> Çok güzel ölüyor. Erit onu, erit onu. İşte budur.
Öldürdüm.
Oha, çok güzel şeyler çıktı.
Allah! Arkadan birisi sıktı bana. Öl lan.
Burada bu kadar durduğumuz yeter. Hadi artık eve dönmenin yolunu bulalım. Buradan şöyle çıkalım. Hop.
Fakir buradan kaçabilir de biz Kaçamayız abi.
Yo, nereye kaçıyor fakir?
Yo siz de kaçabilirsiniz. Belki gizli bir yerde bir şey vardır.
Ee, buranın sonuna geldik. Şimdi nasıl eve döneceğiz?
Abi galiba dönüş yok.
Am, ne yapacağız ya?
Aha, lan burada portal girişi var. Ana ama aktif değil.
Nerede?
Aktif değil, çalışmıyor.
Emin miyiz?
Vallahi billahi bak. Aha lan çalışıyor. Aha.
Lan?
Bir dakika dur, ben gideyim bir.
Nereye gitti bu?
Aha, ha ben de gidiyorum abi, görüşürüz.
Ya beni unuttunuz. Neyse arkadaşlar, umarım video hoşunuza gitmiştir. Daha fazla böyle video için abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Yarın görüşürüz.